Ayşe Ana, hoş geldin oğul, gel şöyle otur da sana şu güzel Kırşehir'imizin tarihini anlatayım. Mehmet, sağ olasın ana, merak ediyorum doğrusu. Ayşe Ana, bizim Kırşehir Anadolu'nun tam göbeğinde, tarihi Hititlere kadar uzanan kadim bir şehir. Mehmet, öyle mi ana, peki sonra kimler gelmiş bu topraklara? Ayşe Ana, Selçuklular zamanında çok önemliydi burası oğul. Ahilik teşkilatının merkezi olmuş. Ahi Evran burada yaşamış, esnafa düzen, ahlak getirmiş. Mehmet, ya şu meşhur ozanlarımız ana? Ayşe Ana, ah oğul Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş, Şemsi Yastıman, hepsi bu toprakların bağrından çıkmış. Bozlakların vatanıdır burası. Mehmet, Caca Bey medresesini de duymuştum ana. Ayşe Ana, evet yavrum, 1272'den beri ayakta o medrese. Zamanında astronomi okulu olarak kullanılmış. Mehmet, ne güzel anlatıyorsun ana, sağ ol. Ayşe Ana, sizler de bu tarihi yaşatın, unutmayın yavrum. Gençlere de anlatın ki geçmişimizi bilsinler. Sevgili izleyicilerimiz, siz de Anadolu'muzun bu güzel şehrini tanımak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.